Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Fall Guys'ın yeni sezonuna dört buçuğa hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümidi, sen ne yaptın?
Ben de heyecanla dayı yeni sezonu oynamayı bekliyorum. Seninle gençler beşinci sezon değil dört buçuk çıktı. Em, ara sezon çıktı. Bütün bir sürü haritalar yenilenmiş, yeni engeller konulmuş. Yani oyun resmen yeni gibi olmuş. İki tane tamamen yeni harita eklenmiş ve Hexagon finali falan değişmiş arkadaşlar. Bomba gibi olmuş oyun. Bir sürü yenilikle gelmiş bize dört buçuk olarak. Ve gençler boom dedik, oyun ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi oyuna Türkiye kostümü geldi. Dayı nasıl ama?
Ahey ahey ahey.
Kırmızı beyaz yıldızlı falan.
Çok güzel.
Gençler biz buna dayımızla Türkiye kostümü dedik. Ben on üzerinden on veriyorum dayı, tabii ki sen.
Türkiye olunca işin içinde onu yapıştırdık gençler.
Gençler görüyorsunuz Türkiye kostümümüzü giydik yeni gelen ve yeni sezon yeni haritalarla dört buçuk başlasın. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi bir sürü yeniliğiyle Skyline dört buçuk.
Buna ne gelmiş kardeş? Yeni değişik.
Dayı bak şu dönen yer yeni. Dur şimdi koşarken görürüz.
Aynen aynen bakarız aynen gençler.
üç dört engel yeni eklenmiş.
Ama yeni, yenilik gelmesi her zaman için iyi. Yoksa sıkılıyor insan. İster istemez.
Aynen gençler, biz de zaten bekliyorduk yeni sezonu. Çok güzel oldu. dört buçuk.
Allahu Ekber. Yeni bir şevkle şuradan Uranüs'e takılmayak.
Allah.
Uranüs git Uranüs. Allah senin gibi Uranüs'ün.
Bak dayı burası komple yeni.
Oo, lan burada nereye atladı?
Burası komple yeni. Gençler ben ortadan gideceğim.
Oh.
Allah! Oy ortadan çok iyi geçiliyor la. Pe
Şöyle. İla oğlum çok basitleşmiş la orası.
Aynen pervane çok güzeldi.
Anam.
Oğlum bunlar nerede? İki tane var sadece.
Şöyle. Şöyle.
Bunu da yeni getirmişler. Ben de düştüm. Dayı sadece iki çubuk var biliyor musun?
Sırayla gidiyor. Sırayla gidiyor. Sol tarafa doğru sırayla gidiyor. Aynen.
Aynen. Ben bitirdim.
Tamam güzel babuş. Bu da güzel.
Tamamdır, bu yeniliği de bitirdik gençler. Allah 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 Allah.
Çekil.
Aa şu ilerisi de yeni.
Oo, hop, oo.
Buraya dönen şey gelmiş.
Ağzımın üstüne vurdu ya lan.
Woohoo! Woohoo! Ben buradan tırmanırım babuş.
Kardeş şu vurdurma ne işe yarıyor ki?
Ha?
Oha! Ta yukarı.
Hangi vurdurma ben görmedim.
<laughs> Şuradaki vurdurma var bak. Şöyle
He, vay be. Dayı nerede bakalım? Ha orada. Bakın dayı vurdurmaya gidiyor.
hop. Oy.
<laughs> Aha! Neredeyse geliyordu be. Helal. Gençler çok güzelmiş.
Yetişemedik ya.
Görüyorsunuz yenilikleriyle bu haritadaydık.
Hoppa.
Haydi devam.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi buraya bayağı yenilik gelmiş.
Hadi.
Dayı en sonuna bak.
Bahar geldi ya. O, aa, ne? Oradan nasıl atlayacağız?
Dayı oraları kıracağız. Gençler yüzük şey yüzüklerden geçmeceye kar eklemişler. Havada karlar uçuyor. Ve ortadaki ne böyle havada uçtuğumuz şey. Daha ilkinden geçemedim. Benim konsantre olmam lazım. Ellemek istemiyor e.
Oo, bir de şey var daha orada.
Aynen dayı, boing diye uçurandan var.
Lan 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 lan.
Şöyle uçmayı başardım.
Hop.
Şimdi şuradan altına gideceğiz.
Şöyle. Oh. Ben.
Çok iyi. Altından geçtim mi?
Şöyle.
beş oldu.
Ben geçtim kardeş.
Geçtim mi bilmiyorum.
Geçtim ben geçtim ben geçtim. Şuradan.
Gençler yetişemedim hiçbirine.
Gümüş. Hadi bak yok.
Şuradan gümüşten geçtim.
Hop.
Ve lan itmeyin.
Buradan.
Tamam.
Bronz da işimizi görür bizim.
Şunlara dokunurum ve altına uçarım, on iki oldum. Güzel.
on dört oldum. Bir tane bitirir benim işimi.
Tamam. Şöyle geçtik.
Hop. Hadi bak ya.
Dayı kafada karıştırıyor biliyor musun?
Ama güzel olmuş. Değişiklik her zaman iyi.
Oo, bitirdik. Gençler bura çok keyifli olmuş.
Helal.
Haydi devam. Ve gençler elendikten sonra yine bu harita geldi. Bu sefer yapacağız oğlum. Ben bir, ben bu çocuğa karşı oynuyorum.
Yeter lan sen.
Ben mavi tarafım gençler.
Oğlum zıplamıyor.
Hadi.
Ana.
Hop. Dayı şey bir aldım. Tamam. Diğer altın nerede? Onun önüne düştü ya. Hop.
Ben bastım.
Hop hadi lan.
Hayır.
Aldım altını. Şu altını da aldım.
Şuradan. Şöyle.
Ortayı da aldım. dört sıfır öndeyim. Aklını alacağım oğlum senin. Şöyle beş sıfır.
Şöyle kardeş.
Bu anlayamadı herhalde. Oo, oradan iyi atladı.
Şöyle.
Diğer altın nerede? Burada. Hop aldım.
Hayır ya.
altı.
Nerede lan bu?
Şurada var. O aldı. Altın nerede? Burada.
Bastım.
altı dört yaptı, oynuyor lan o da.
Şöyle.
yedi dört.
Şöyle.
Gençler şöyle çalıştırıyorum. Hop. Hadi. Hayır ya, o aldı. yedi beş.
Bastım. Hayır lan.
Al sana. sekiz beş.
Şöyle. Ya böyle bir şey yok oğlum.
Al sana. dokuz beş.
Yeniliyoruz ya.
O aldı.
Şöyle.
Ben de hemen buradakini alacağım gençler.
Bir puan.
Hop. Tamam. Şunu da alalım şimdi. Güm. on bir altı yaptım.
Adam kardeş adam bizi yenip çok iyi oynuyor ya.
Bana verdi.
Vay arkadaş.
Seninki iyi mi oynuyor dayı?
Hmm.
on üç yedi. Ben şu an yargı dağıtıyorum. Aa, ama benim rakibim de çok güçlüydü ama ben ondan daha iyiydim. on dört dokuz yendim.
Ben çok kötü yenildim ya.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi farklı farklı biz sizlere yeni haritalara geçiyoruz gençler. Elendiğimiz yerlerden veya eski haritalardan. Çok da yardırmıyoruz. İtin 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 itin.
Şöyle kardeş, şöyle kardeş, şöyle kardeş. Geç, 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 geç.
İtin lan.
Aradan geç, aradan geç. Şu tarafa.
Geçemiyorum.
Ben de geçemedim yarım saat. Bakın gençler, burası yeni mesela. Hop. Aha. Abi yediler, bitirdiler beni be.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Burası yeni.
Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Şuradan şöyle geçeriz. Şuradan şöyle geçeriz.
Şöyle lan.
Burayı geçtik.
Bir atlattık gibi.
Yardır oğlum. Yardır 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 yardır.
Bak.
Koş dayı koş.
Geçemiyorum Ümidi. Allah. Şöyle tamam, güzel.
Oo!
Güzel bir şuradan bir çırptırdık gibi. Şuradan bir cızıttırdık. Koş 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 koş.
Tamam.
Koş kanki.
Hadi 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 hadi. Gençler ilk turu bitiriyoruz.
Hoppa.
Görmüş olduğunuz gibi ne kadar çok yenilik vardı.
Oğlum her tarafını değiştirmişler lan.
Ulan. Aynen kapıya.
Haritanın Ümidi. Abi çok da iyi gidiyor millet ha. Eğlenmeseydik.
Kapıya da kafa atmazsın ya.
Yapıştır kardeş. Koş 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 koş. Koş koş kardeş.
Lan geç. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi bıraksana lan. Çıldıracağım ya. Haydi devam ki.
Hadi Ümidi.
Of. Ve gençler on beş kişi tur atlayacak.
Allah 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 Allah.
Görmüş olduğunuz gibi Freezy Peak'teyiz. Burayı daha bugün hiç oynamamıştık.
Oy, ilk defa bir var ya bizi yukarı attılar. Helal la.
Lan hadi koş.
Koş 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 koş.
üç tane kar topu geldi ya Rabbim. Hadi gençler haydi. Yardırıyoruz.
Sakin sakin sakin. Oha bu ne?
Hoppa. Burada hem kar topu var.
Oh yetiştik iyi lan.
Tamam. Haydi oğlum.
Şöyle babuş.
Ah.
Şöyle babuş.
Ah. Ah.
Şöyle şöyle.
Koş oğlum koş. on beş kişi çok az. Koş. Bekle.
Şöyle.
Yürü. Lan takıldım.
Ben de takıldım Fuat abi.
Tamam. Gençler geride mi kaldık bilmiyorum ama deneyeceğiz şansımızı.
Şöyle geç. Şöyle geç. Şöyle geç. Şöyle geç.
Koş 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 koş. Millet bitirmeye başladı be. O burada çok iyi solladı merkezi.
Şöyle.
Hadi altı oldu ve finish.
Hoppa.
Ve gençler yarı finalde bir de Big Shots verdi. Görmüş olduğunuz gibi ortaya bıçak eklenmiş. Ortaya hayatta gitmem. Ben hemen bir sağ tarafa yerleşeyim bıçak gelmeden.
Şöyle kardeş. Kenarlarda.
Aman o bıçak çok tehlikeli.
Hadi babuş. O yıldız.
Allah başladı bakalım.
Tutma lan. Godzilla pisliği tutmasana. Bak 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 bak. Dikkat et Godzilla'lara.
O o nereden geldi la? O dayı artık çift taraflı atıyor.
Oo! Arkalı önlü mü atıyor?
Oy! Dayı beş tane atıyor. Hem ortadan hem...
Kardeş üstünde de var. Hayvan gibi ne yapıyor lan bu?
Evet ben düştüm. Hatta inşallah dayımızı izliyoruz. Lan bu ne?
Sen, sen düştün mü? Ulan ben, ben buradayım lan Ümidi.
Dayı bir sağ bir sol, bir sağ bir sol hadi.
Allah.
Kardeş Uranüs geliyor.
İnanılmaz bal lazım. İnanılmaz bal lazım.
Ama Uranüs hayır.
Hadi dayı. Çok ballıydın.
Hayır.
Helal dayı lan.
Vallahi iyi durdurdum sizi.
Hadi dayı dayan, öne gel.
Şöyle, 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 şöyle.
Hani öne gel, öne gel, öne gel. En önemlisi öne gelmek.
Uranüs defol git.
Gençler beş kademe eklemişler. Bir orta bir sağ sol. Bir orta bir sağ sol.
Lan civataya bak nasıl geliyor.
Hadi dayı bir kişi kaldı. Hadi dayı.
Hayır o bir kişi ben olmam. Hayır lütfen.
Aa, hayır. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi dayımız Fall Mountain'da.
Haydi bakalım. Allah Allah Allah.
Bu arada arkadaşlar yeni final vermedi. Ee, yeni final vermedi. Normalde bütün finallere böyle slime'dan tırmanma falan gelmiş.
Ne oluyor lan?
Dayı ne yaptınız orada la? Çarpıştınız birbirinize. Oh.
Vallahi billahi lan öbürkü bana vurdu ben ona vurdum derken o bana ben ona.
Gençler ben elendim ama dayımız finalde görmüş olduğunuz gibi yeni final vermedi.
Oh. Biz de cörtledik gittik sayıları ya. Burası bitirdi lan bizi.
Dayı yakın, herkes yakın birbirine.
Hop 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 hop. Hadi lan.
Orada düşmeyecektin.
Hadi. Hayır.
Hadi dayı.
Ah be.
Evet.
Kim attı? Sağlık olsun.
Gençler daha daha aynen dayımıza sağlık olsun diyoruz. Gösteremediğimiz e, dört beş tane yenili haritalar vardı. Tamamen oyuna yeni eklenen bir slime clump vardı. Onu da daha gösteremedik. Ve finaller gençler hexagonla buzlu hexagon da bayağı yenilendi. Böyle zıplamalı mıplamalı oldu. Onların hepsini artık gelecek bölümlerde göstereceğiz. Onlar da gelecek bölüme kalsın. Süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Dayı sana da çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim Ümidi her zaman.
Gençler buraya koyduğumuz videoları izleyin. Yeni kanalımıza mutlaka abone olun. Ee, buradan kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.